Sevgili izleyiciler, Mustafa Bey'i daha fazla heyecanlandırmak, kaygılandırmak istemedim. O yüzden bir an önce buraya gelmesini istedim. Gelsin burada onunla oturup yüz yüze konuşalım. Şimdi Zeynep'in yanına gitmeyeceğim. Ben direkt Mustafa Bey'i karşılamaya gideceğim. Çünkü sesi çok kaygılı geliyordu. Endişeliyim onun adına. Gideyim onu karşılayayım. Önce onu bir sakinleştirip sonra Zeynep'in yanına geçelim.
Babam geldi, alnımdan öptü ve evden çıktı. Bunu biliyorum. Gözümü birazcık açıp babama gülümsedim ve ben de seni seviyorum baba dedim.
Açtın.
Son görüşüm o zamandı.
Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler.
İyi misiniz?
Sağ olun, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ben böyle ayakta konuşmayalım dedim ama bir yandan da yanınıza gelmek istedim. Sizi karşılamak istedim. Çok tedirgindiniz, çok kaygılıydınız.
Teşekkürler. Evet.
Çok heyecanlıydınız. Biraz kontrol altına almak istedim sizi. İyi misiniz şu anda?
Şu. Pek iyi değilim. Hiç ayakta duracak hiç halim yok.
Tamam. Tamam, sakin olun. Çocuklar iyiler, merak etmeyin.
Kızım nerede?
Kızınız iyi ve sağlıklı. Hiç merak etmeyin. Her şey benim kontrolüm altında şu anda. Lütfen gönlünüzü ferah tutun. Sizden tek bir isteğim var. Sakin olun. Tamam.
Tamam, tamam.
Gidelim oturalım. Oturarak konuşalım. Olur mu? Buyurun.
Olur, peki. Sağ ol.
Siz bunca yıldır kızınızı neden aramadınız Mustafa Bey?
Bana herkesin vefat ettiğini söylediler. Ben bilseydim onların yaşadığını aramaz mıydım? Aslanım.
Oralar mahşer yeri gibiydi.
Kızınız şu an çok sağlıklı, hayatta, kendi ayakları üstünde duruyor. Çok güçlü bir kız. Birazdan sizi onun yanına götüreceğim.
Kızıma, oğluma sarılmak istiyorum.
Mustafa Bey, siz bu felaketten nasıl kurtuldunuz?
Enkaz altında kalanlar mı felaket yaşıyor? Yoksa dışarıda kalıp enkaz altındaki yakınlarını arayan insanlar mı?
Ne kadar doğru söylüyor Mustafa Bey. Enkaz altındakiler mi felaketi yaşıyor yoksa onların ana babaları mı dışarıda onları beklerken? Çok doğru söylüyorsunuz.
O gün yani normalde işe gider gibi saat 4'te kalktım.
Hı.
Çıkmadan evvel kızımın, oğlumun odasına gittim. Kızımı öptüm. Oğlumu öptüm. Kokladım onları. Bindim servise. 10 dakika gittik ya da gitmedik. Bir anda gümbür diye bir ses. Eyvah dedim. Çok büyük bir kaza yaptık. Bir anda gökyüzünü toz bulutu.
Kapladı.
Ne olduğunu anlayamadık zaten. Her tarafta patlama sesleri, şimşekler çakıyor. Trafolar patlıyor. Ama biz hala şoktayız. Yani ne olduğumuzu anlayamadık.
Siz depremin olduğunu fark edemediniz o sırada.
Asla asla biz deprem olduğunu yani hiç bilmiyoruz. Servisten bir arkadaş bir anda bağırdı. Bu deprem, deprem oluyor diye.
O an ilk ne düşündünüz Mustafa Bey?
O an sadece ve sadece eşim Kadifem, Zeynep'im ve Alican'ım geldi aklıma. Ama
Eliniz kolunuz bağlı. Ne yaptınız?
otobüsten indim. Deliler gibi koşmaya başladım. Koştum. Sadece koştum. Sokağıma geldim. Ben dedim nereye geldim? Burası benim sokağım mı? Sağıma bakıyorum. Bir şey yok. Soluma bakıyorum. Hiçbir şey yok. Sadece karanlık. Toz, duman sadece.
Evime doğru yaklaştım. Evin arka tarafındayım ben. Kendi kendime düşünüyorum. Bu evin ön tarafı nerede? Nerede yani? Bu evin ön tarafı nerede? Kendi kendime düşündüm. Acaba yanlış yerde miyim? İlk başta inanamadım. Yani dedim burası benim evim olamaz. Neresinin neresi olduğunu inan ki farkında bile değilim. Acaba dedim yanlış yere mi geldim ben? Acaba dedim burası benim evim mi? Sonra anladım ki benim evim. İnsanlar artık enkazların başında yakınlarını arıyorlar. Elleriyle, tırnaklarıyla o toprakları, o betonu
Kaldırmaya çalışıyorlar.
artık baktığımda insanların elleri parçalanmış ama sonrasını inanın ki hiç hatırlamıyorum. Ben o gün son kez kızımı, oğlumu öptüğümü, kokladığımı hatırlıyorum. Hastane gibi bir yere gittim.
Hı hı. Çocuklarınıza bakmak için mi? Belki oradan çıkmıştır, hastaneye gitmiştir, götürmüşlerdir diye düşünerek gittiniz hastaneye.
Evet, düşünerek kendimi kaybetmiştim o sıra. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde bir bankın üzerinde oturuyordum öyle.
Ve sonra size kızınızın ve oğlunuzun yaşamadığını mı söylediler?
Hepsinin vefat ettiğini söylediler.
Mustafa Bey, ama aslında siz vefat ettiğini söyledikten sonra hani bunu somut bir şekilde görmediniz değil mi? Cesetleri ulaşamadınız. Sonuçta enkazın altında kaldı diye düşündünüz.
Evet.
Yine de bir ihtimal, bir umut ışığı, bir hani hep olur ya, mesela kızınız sizinle ilgili bana bugün ben babamın yaşadığını hissediyorum Aslı abla dedi. Sizin içinizde hiç öyle bir ümit, öyle bir umut yok muydu?
Öyle bir umut vermediler. Bana öyle bir umut verselerdi ben kızımı, oğlumu aramaz mıydım aslanım? Dünyam karardı. Yıkıldım. Ne yapacağım, ne edeceğim bilemedim.
Peki Mustafa Bey, Kadife Hanım'ı bulabildiniz mi sonradan?
Enkazdan cenaze çıkardılar. Ve baktığımda Kadife'min kıyafetleri vardı.
Hemen oradan koştum yanına. Baktım evet kadife. Sarıldım ona. Bana sanki cevap verecekmiş gibi. Ama vermedi cevap.
Çocuklarınızla ilgili herhangi bir bilgi alabildiniz mi bu sırada?
Hiç bilgi alamadım. Yani listelere baktım, masalar vardı, listelere kurulmuş masalar vardı. Oralara gittim, isim listesine baktım.
Yok muydu?
Hayır, isimleri de yoktu. Toplu mezarın oldukları yerlere gittim. Belki orada bulurum. Umuduyla gittim ama orada aradım, taradım. Yok. Orada da yoklardı. 2 ay deliler gibi sokaklarda onları aradım. Belki bir umutla belki gelmişlerdir buraya. Sağdırlar diye.
Siz sokak sokak gezdiniz
Gezdim.
ve çocuklarınızı aradınız.
Aradım. Ama bulamadım. Yok. Bulamadım yani.
Sevgili izleyiciler, hani vardır ya, aklımı yitirecek kadar aklımı kaybedecek hale geldim diye bir tabiri vardır. Halk arasında çok kullanırız. İşte böyle beklenmedik travmalarda, ani gelen ölümlerde ve kayıplarda en çok yaşanan sahnelerdir bunlar. 2 ay boyunca bir insan koca Kahramanmaraş'ta sokak sokak gezip evlatlarını arar mı? Arar. Böyle bir psikolojideyse arar. Şimdi Mustafa Bey, şöyle bir durum var. Kızınız benimle, burada bizimle. Ama oğlunuz henüz 18 yaşından küçük olduğu için devlet koruması altında. Hatta Zeynep onu her hafta sonu görmeye gidiyor, ziyaret ediyor. Onlar hep birlikteler, hiç kopmamışlar. Zeynep çok güzel ablalık yapmış. Hatta bence bir adım öteye bile gidip Zeynep çok güzel annelik yapmış ona. Zeynep'in şu an tek amacı, eminim sizin de tek amacınız, onu oradan yanınıza almak. Ama bunun için bir aile olmanız gerekiyor. Artık sizin kolları sıvama vaktiniz.
Aslanım. İnanın ki ne gerekiyorsa yaparım. Yeter ki beni oğluma kavuşturun. Lütfen.
Ben de sizin aile olmanız için, yeniden bir araya gelmeniz için elimden ne geliyorsa seve seve yapacağım. Zeynep'e de size de destek vereceğim. Devlet de arkamızda, biz de sizin arkanızdayız.
Eğer şimdi hazırsanız Mustafa Bey, ben artık sizi kızınızla kavuşturayım. Hı?
Çok isterim. Çok özledim onları.
Tamam ama sakin olacağız. Tamam. Hadi o zaman kalkın. Hadi gidelim. Zeynep'ciğim.
Baba! Baba! Babam geldi, alnımdan öptü ve evden çıktı. Son görüşüm o zamandı. Yaşadığını biliyordum. Sadece nerede olduğunu bilmiyordum.
Kızımı öptüm. Oğlumu öptüm. Kokladım onları.
Zeynep. Mustafa Bey. Zeynep.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Beni evlatlarımla buluşturdunuz.
Zeynep'ciğim. Hadi oturalım Mustafa Bey. Oturalım. Oh benim kuzum gel, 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 gel. Titriyorsun, titriyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Sakin ol. Ah canım benim.
Ben onu bulamadım. Size başvurdum. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Tabii ki de bulacağız. Tabii ki de görevimiz bizim bu. Ben senin elini hiç bırakmayacağım, tamam mı? Hiç merak etme.
Teşekkür ederim.
Yanındayım, hep arkandayım. Bir tane Aslı ablan var artık. Bak bu program sayesinde artık bir Aslı ablan var. Baban da yanında. Size benim bir sözüm de var kardeşinle ilgili. Ne gerekiyorsa yapacağım dedim. Babana söz verdim. Bütün ekip arkadaşlarımla birlikte sizi yeniden bir aile olarak görmek istiyoruz biz ve bunun için de ne gerekiyorsa yapacağız. Tamam mı?
Teşekkürler.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok güçlü bir kızınız var Mustafa Bey. Sizin emeğiniz çok bu kızda. Siz çünkü bu kıza hem anne hem baba oldunuz.
Evet.
Her şey çok zordu. Seni aradım ama bulamadım. Elimden geleni yaptım ama bulamadım ben seni.
Ben de kızım. Ben de. Annenin yanına gittim. Belki onun yanına gitmişsindir diye. Ama yok, orada da yoktun. Yoktun.
Ali Can'la birlikte Aysun'un yanına gittik ama onlar da bakmadılar. Yemek bile vermediler.
Yine bir aile olacağız. Sizlere kavuşmuşum.
Zeynep, bundan sonra ağlamak yok. Tamam. Bundan sonra sevinç gözyaşları var. Ayrı geçirdiğiniz yılların acısını nasıl çıkaracaksınız?
İnşallah.
Oturup onu konuşacağız, tamam mı artık? Artık güzel şeyler konuşacağız.
Evet. Ben onlara kavuştum artık.
Baban çok merak ediyor bence. Sen bu dönemde ne yaptın? Babasız ne yaptın? Zaten başında bir annen yok. Ne yaptın? Baban çok merak ediyor. Ben onun gözlerinden anlıyorum merakını, endişesini, korkularını bir baba olarak.
Evet.
O kadar iyi anlıyorum ki sizi. Ben şimdi sizi baş başa bırakacağım baba kız. Bundan sonraki bütün süreçte de yanınızdayım.
Çok teşekkürler.
Tamam mı?
Çok teşekkürler.
Tamam.
Çok sağ olun aslanım.
Hadi bakalım.
Sarılabilir miyim?
Sarıl. Gel, bugün çok sarıldık seninle. Gel. Gel sarıl. Güzelliğim benim, gel. Çok güzel olacak bundan sonrası. Tamam mı? Söz veriyorum. Aslı abla sözü veriyorum sana. Tamam. Hadi otur, babanla hasret gider şimdi.
Kim yanıma şöyle kızım.
Sevgili seyirciler, 2 yıl önce yaşanan bu deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ve dayanma gücü diliyorum. Mekanları cennet olsun. Asıl felaket nedir biliyor musunuz? Asıl felaket bir yere gidememek değildir. Gidecek bir yerinin olmamasıdır. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun efendim. Hoşça kalın.